He oğlum.
Ha tamam.
He oğlum.
Bünyamin Batum'daki ha.
He.
Alo. Evet Cengiz. He. He oğlum. He söyle. He. He. He oğlum. He. He oğlum söyle. He.
Tamam. <laughs> Edward, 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 Edward.
He. Selam Bella. Oh bebeğim. Neredeydin Bella? Aman tanrım. Oh yeah Bella. Ah, seni höpürdetmek istiyorum Bella.
Bela, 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 Bela.
17 yaşındayım.
Bela. Bela.
Ah Edward. Ah, ne kadar seksi bir vampirsin Edward. Hadi höpürdet beni Edward. Ah Bella. Oh yeah Bella. Oh yeah.
Mehmet Ali Erbil, Mehmet Ali Erbil.
Mehmet Ali Erbil. Şey Vision'da ha.
Çocuklar ya. Yes.
Konuşuyor. Çocukları yapmayın ama. Dur olmadı.
Yapıyor.
Çocukları yapmayın ama. Çocukları yapmayın ama. Böyle miydi lan?
Biraz daha inceydi. <laughs>
Çocukları yapmayın ama.
Neyse oldu oldu. Sezercik Sezercik.
Payam olunca ben de yiyeceğim. Şey fidye şey ne?
İstiyorsun.
Kısa kısa görünümlü uzun hikaye var ya.
Uzun hikayeler.
Kız için ne kadar fidye isteyeceğiz patron? Patron.
Tamam, Pokemon'da Acheron Dağı'na.
Tamam. Ha.
Pokemon.
Ah! Acheron Dağı'na gitmeliyiz Aş. Tanrıları çok kızdırdın Aş. Bize çok kızacaklar. Oh, şu armutlara da bak. Aman tanrım Aş. Ah! Hadi dağa kaldır beni Aş. Beni dağa kaldır. Bir alt dudak versene Aş.
Japon, Japonca falan. Salla Japonca salla.
Şey Japon oyunu.
He.
Akino-san, Jizo Shinzo ne? Shinzo ne? Ula, Akino-san, Jizo Jizo ne?
Tamam oğlum. No. Şey, Kurtlar Vadisi'nde Olala vardı ya, Olala.
Ha, Bedri Fincancı'nın şeyi.
Yeah.
Oh la la bebeğim. Hadi masaj yap bana. Oh, hadi yağla beni bebeğim. Bir dakika çok mu kalın? Biraz daha ince sanki.
Daha biraz daha biraz daha ince. Olala.
Oh la la bebeğim. Hadi yağla beni bebeğim. Oh, bana masaj mı yapacaksın? Ah.
Hayatın anlamında Murdoch.
Murdoch ha. Şey, şey diye Murdoch şey.
Murdoch'a laf eden herif.
Murdoch. Duyduğuma göre hayatın anlamını bulmuşsun.
OKS annelerindeki anneyi de yap bari.
Kekler, fırıklar, misafirler gelecekmiş akşam.
Ne dediği de belli. Hagrid'le final.
<laughs>
<laughs>
Aa, selam Harry.
Aha! Abi Burak oldu ne?
Ama ince ses var ya, Hagrid transa geçiyor.
<laughs> Oh yeah, yes, right here. What's that? What's that? Oh, hadi. Oh, I want, what about this guy? I want Italiano, monumento chiaramente.
İtalyanca falan Hagrid.
Oh, Harry, neredesin Harry? Hadi karılara gidelim. Hogwarts'ta çok güzel karılar varmış Harry. Ha ha ha. Neredesin Harry? Harry?
Vücut olmadan göremiyordu.
Harry? Ne? Ne?
Vücut olmadan yarısı yok.
Ya Harry. Neredesin Harry? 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 Hı. Başka bir şey kaldı mı?
<laughs> Yok.
Okey. Ha!
Şey yap. Sakın bu videoyu izlemeyindeki baba vardı ya baba.
Ha, kral.
Şive. <laughs>
İbrahim! La! La! İbrahim! La İbrahim! La İbrahim! Neredesin o?